Yes, uh, there's gonna be three Italian teams, one Turkish team. Um, and I, I think it goes to show the level of Italy and Turkey is consistently the best two leagues in the world, and um, kind of flip-flopping year by year which one can compete to be the best. And um, it's hard to say exactly what the difference is of
Zaten çok kuvvetli takımların olduğu bir lig. Evet, ben de orada başladım. Ama kuvvetli takımlarla bir araya geliyor olmamız bizim de kuvvetli bir takım ve iyi bir ligde olduğumuzu gösteriyor ve biz de öyleyiz. Fenerbahçe, Eczacıbaşı, Vakıfbank hepimiz kuvvetli ve iyi takımlarız ve bizim o ligde bulunuyor olmamız da bizim için çok büyük bir başarı ve İtalya takımlarına karşı şekilde durabiliyor olmamız da zaten bizim başarımızı gösterir. Onlar zaten başarılılar ama biz de başarılıyız.
Um, I mean, going into a season, you always have your goals. You always have um, what you're working towards, and um, sometimes it seems a little bit more far away. Um, sometimes it feels really close. And um, if you look at our first match against Gala and how bumpy that was and how messy kind of we were, I think people kind of saw that and went, uh-oh, like this might not be the season for Vakif. But
Şimdi öncelikle tabii ki çok e, geride başlamış olmalarına dayanarak bir e, yorumda bulunamam en başından, tabii ki hiçbirimiz bulunamayız ama en kötü durumda başlamamız en kötü şekilde bitireceğimiz anlamına da hiçbir zaman gelmiyor ve biz takımca bunu birleşerek e, güzel bir atılım yaptık. Fener'e karşı kaybettik evet ama ondan sonrasında açıldık ve çok iyi şekilde ilerledik. E, yani bek- bekliyordum ya da beklemiyordum diyemem bu kazanmayı, şampiyonluğu ama çok iyi bir şekilde iyi bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum.
Um, yeah, <laughs> I mean, I'm young. I'm not the baby anymore, like I have been for a lot of my career. Even when I was a little kid, I was always the youngest on the team, and um, I'm kind of into this place where I'm beginning to be in the middle or in places where I'm gonna be in a leadership or um, in a position to help guide the team in that way. Um,
Küçük yaşlarda voleybola başlamış biri olarak şu an tabii ki bebek değilim, çocuk değilim. Daha büyüdüm ve kariyerimin belli bir noktasına gelmiş durumdayım. Ee, ama ben şimdiye kadarki bütün kariyerim boyunca zaten takımın hep en en genci, en küçüğü pozisyonundaydım. Ee, bu benim başarımda tabii ki etkili oldu. Ee, günümüzde de mesela Fenerbahçe gibi e, büyük rakiplerle oynarken kendimi orada e, ait hissediyorum ve bu aidiyet e, duygusunu bize zaten takımım olsun, takımlı çalışanları, bizlerle ilgilenen kişiler zaten bize bunu aşıladılar. E, ve biz bu sayede zaten şu an olduğumuz konuma gelmiş durumdayız. E, sanırım diyor ikinci maçımızda Fenerbahçe'ye karşı e, servis atacağım sırada e, yuhalamalar geliyor ve ben o yuhalamaları duyduğumda, yani bana olsun olmasın, O bana bir güç veriyor ve ben o güç için neden burada olduğumu, neden bugün bu sporu yaptığımı düşünerek hareket ediyorum ve onlar beni düşürmek yerine aslında daha çok heyecanlandırıyor ve o an kendi gücümü topluyorum o yuhalamalar ve sesler karşısında. E, büyük fanları olan kulüplere karşı oynarken hepsi için geçerli bu e, diyor kendisi. Ve e, bunun için yaşadığını ve çoğu insan zaten sevdiği işi yaparken para kazanıyor durumunda olmazlar ama ben bunu yaptığımın farkındayım ve bu şekilde hayatıma devam etmek istiyorum.
Um, win. <laughs> I, my idea is to do whatever I can do for my team to help us get another championship um, this season. Uh, obviously, it's not gonna be an easy thing to do, but
E, şu an zaten e, ne zaman için bunu söylesem e, geçersiz olur ama e, hepimiz şu an heyecanlıyız ve e, takımımız için savaşacağız. Onlar bunun için savaşacak ve ortada bir savaş gerçekleşecek. E, ama elimizden gelen her şeyi sonuna kadar yapacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Takımım için de her şeyi yapacağım.